Olmam diyor. Sen yalancı bir son koca çınar. Kaç söyle kaç var oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu Hayat sende durmam diyor. Yalancı varsın artık sen olmam diyor. Doldu sevgilim dönmüyor. Doldu sevgilim dönmüyor. Söyle kaç. Yandı her aşkım kuyu düştü. Ben karlı dağlar misali yalnızım. Ağla gönlüm nasip değilmiş.
Haydar, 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 dara düşürdüm. Bir zaman gül için haydar haydar. Teşekkür ederim bana da yer verdiğiniz için. Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum.
Şeyi mikrofonu aldık mı abi? Kolay gelsin.
Bütün İzmirlilerle birlikte Kültürpark'ta olmak istiyoruz. Biz bugün buradayız, birlikte ve dayanışma içinde olduğumuzu hissetmek istiyoruz. Böylece ortak değerlerimizi sahiplenelim, bağlılığımızı bir kez daha doğrulayalım istedik ve Yeni yıla yeni bir ruhla giriş yapalım istedik. Kara bulutları dağıtmak için buradayız. Elimizden geleni yapacağız bunun için. İzmir mutlu bir kent olarak yaşamına devam edecek. Bundan sonra sürekli olarak daha iyi, daha iyi, daha iyi bir belediyecilik olacak. Hiç kimsenin bundan endişesi de olmasın.
İlk defa geliyoruz. Çok güzel, çok büyük bir yer. Çocuklar doyasıya eğleniyor. Her türlü imkan sağlamışlar. Teşekkür ederiz. Burası gayet çok, çok iyi olmuş. Bakalım yeni yıl herkese güzel seneler, güzel şanslar getirsin inşallah.
Çok eğlenceli, çok ışıl ışıl. Yeni yıla hazırlanırken güzel ortam geçirmesi için İzmirlilerin gereken her şey yapılmış gibi gözüküyor. İzmir'de yaşamanın güzelliklerini biliyorum. Çok beğendik.
Harika buldum. Gerçekten çok eğlenceli ve İzmir'in gerçekten böyle motivasyona ihtiyacı var. Bence İzmir'in göbeğinde, merkezinde tramvayla, otobüsle çok kolay ulaşabileceğiniz araçlarınızla da doğanın içinde çok keyifli. Gelmeli, herkes gelmeli.
Gerçekten buna hepimizin ihtiyacı vardı. Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu yıl hiçbir çocuk ağlamaz, hiçbir çocuk acı çekmez ve hepsi çok mutlu olur. Çünkü ben şuna inanıyorum, bir çocuk gülümserse tüm dünya gülümser.